Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Mayıs iki bin yirmi birde doğru bir şekilde kripto piyasası düzeltmesi olarak adlandırılan tüccar, her şey yolunda giderse Bitcoin'in, B T C, piyasa yapısının artık potansiyel olarak iki yüz bin dolar sınırına yaklaşma yolunda olduğunu söylüyor. Takma adlı tüccar ve analist Dave Dwav, X sosyal medya platformundaki yüz kırk üç bin takipçisine, Bitcoin'in aylık grafikteki hareketli ortalama yakınsama ıraksama, M A C D, göstergesinin B T C için güçlü bir yükseliş momentumunun sinyalini verdiğini söylüyor. M A C D geleneksel olarak trendin tersine döndüğünü tespit etmek ve trendleri doğrulamak için kullanılır. B T C aylık M A C D'sinde başka bir histogram basıldı. Kaç kişi böyle bir şey bekliyor? Yatırımcının grafiğine göre Dave Dwav, B T C'nin Aralık iki bin yirmi beşe kadar iki yüz bin doların üzerine çıkacağını tahmin ediyor gibi görünüyor. Dave Dwav, Bitcoin'in yükseliş eğilimi göstermesi nedeniyle B T C üzerinde çok fazla fikir birliği olabileceğini ve bu durumun B T C'nin yukarı yönlü hedefine ilk zaman çizelgesinden çok daha erken ulaşma olasılığının önünü açtığını belirtiyor. Bana burada biraz sorun var gibi görünüyor. Teknik açıdan bakıldığında iyi görünüyor, ancak çoğunluk bunu bekliyorsa, bu durum sorunlu hale geliyor, karşıt perspektiften bakıldığında. Belki bir yıl sonra ön plana çıkacak. Dave Dwav, kısa vadeli oynaklığı filtrelerken Bitcoin'in uzun vadeli piyasa döngülerinin en yüksek ve en düşük seviyelerini kabaca tahmin etmeyi amaçlayan kendi logaritmik büyüme kanallarını, L G C'ler, kullanıyor. Analiste göre Bitcoin neredeyse bir buçuk yıldır L G C'nin satın alma bölgesinde, ancak kırılmaya yakın görünüyor. B T C fiyatı şu anda neredeyse bir buçuk yıl, on yedi aydır L G C alım bölgesinde. Kaç ay daha merak ediyorum. iki bin on sekizden bu yana grafikte gölgeli bölge. Bu videonun hazırlandığı sırada Bitcoin otuz sekiz bin yedi yüz seksen dört dolardan işlem görüyor. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.